Benim adım Bilal Sinan Ceylan. Erzurumluyum. İspir doğumluyum. Yaşım 52. Erzurum'da İspir'de pek fazla yaşamadık. Ben 6 yaşımdan beri İstanbul'dayım. Aşağı 7 yaşımdan beri. Abim işte dükkan arayışına girdik. Yani halihazırda zaten abim Bulgurlu'da ambalaj işini yapıyor. Benim kadar teferruatlı değil ama yapıyor. Az malzemeyle başladık. Gerçekten sıkıntılı bir zaman yaşadık. Çok şükür şimdi elhamdülillah. Tamam, biraderlerimden ayrı ticaret yapıyorum ama huzurum yerinde. Ama maalesef son 3 senedir pandemiden birlikte işte insanların saçma sapan arayışları, ne aradığını da bilmeyen, ortalıklardaki anormal artışlar doğal olarak insanların yani bütün aklıyla oynadı. Oynamaya da devam ediyor. Ya ben sizden şunu istiyorum ya, dürüst ya. Dürüst olun ya. Oluyormuş gibi davranmayın. Dürüst olun ya. İstanbul'a biz ilk geldiğimizde bakkallıktan, işte amcamlardan devraldığımız büfeydi. 92'ye kadar büfeden bakkala çevirmiştik. Askerlik dolayısıyla mesleği bıraktım. Askerden geldikten sonra abim ambalaj işi yapıyordu. Yani kroma karton, Bristol, yani bobin halindeki ürünlerden bahsediyorum ben. Abimden askerden geldikten sonra beraber devam ettik. Ben devamlı parakendeciliğe, çünkü niye? Benim çocukluğum parakendecilikten gelme. Sevdiğim bir meslektir. Ben tezgahtarım. Abi şunu da koyalım, bunu da koyalım, yok. Dinletemezdim. Aradan işte yaklaşık herhalde bir 15 sene olmuştur. Geldi burayı açtı ama yıllarca da söylendim. 30 sene sesimi dinledi. 30 sene sonra yani burayı bana kurdu. Allah razı olsun ondan. Kendi içinde çoğalttım. Şu anda yani çok şükür beni bilmeyen, tanımayan yok. Bu dükkanı ilk tuttuğumuzda abim bana dükkanın yerini tarif etti. Atakent durağında indim ben. Ha dedim, ben burada ineyim. Önce bir çevreye bir bakayım dedim. Neyse velhasıl kelam bir tur şu karşı kaldırım marketlerin olduğu. Bir tur bu kaldırımın ta Atakent'e kadar. Oradan döndüm abu arkadan. Yaptığım şey yani niçin geziyorum turlarından? Allah'ın selamını veriyorum, bir de çarşınıza pazar versin. Aradan 3-4 ay sonra esnaflardan birisiydi bu tarafa gelirken de hangisi ya da hatırlamıyorum. Hatırlamak da istemiyorum işin gerçeği. Allah'ın selamını verdim. İçeriden ıh ıh diye ses geldi. Ulan dedim, ne oluyor? Hayırdır? Dükkan açık.
Biraz ilerledim. Allah'tan dikkatliydim. Biraz ilerledim. Masanın arkasından ayaklar yerde görünüyor. Allah muhafaza dedim. Baktım herif yerde yatıyor. Baktım herif kalp krizi geçiriyor sabah sabah. Neyse velhasıl kelam müdahaleyi yaptım. Bildiğim kadarını ayaklarını kaldırdım. Yani bir şeyler yani aklımıza kaldığı kadar. Ambulans aradım, polis aradım. Allah razı olsun çarçabuk geldiler. Yani Allah'ın selamı esnaflara bakmamın sebebi o işte. Muhit olarak güzel. Allah'ın izniyle daha da güzelleşecek. Ama bu birlikte olur. Ve insanlara ne olur yalvarıyorum. Çöplerinizi, çevrenizi, ne bileyim kapınızın önü ya. Sadece onu yapsanız yeterli. Temiz olalım ya. Allah razı olsun bu fırsatı bize verdiği için. Yani şu kadarını söyleyeyim. Yaptığı işlerden dolayı. Çevre düzenlemesi olsun. En azından gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Herhangi bir eksiğini görmedim. Yaptığı işlerden dolayı kendisinden Allah razı olsun. Emek sahibi, ne bileyim meslek sahibi yaptığı kişiler adına da Allah razı olsun. Niceleri ekmek yedi. Yemeğe de devam ediyor. Allah razı olsun hepinizden. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.